gelen her şeyi yapmaya da çalışıyorlar. Yapmaları da gerekiyor zaten. Ee, biz sendika olarak hiçbir partinin arka bahçesi olmadık. Her zaman haktan, hukuktan ve adaletten yana bir sendika olduk. Bugün dediğimiz gibi Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu adaletsizliğe karşı durulması gerektiğini söyledik ve bununla ilgili mücadelemizi veriyoruz. Hala veriyoruz. İlk açıklamayı yapan sendikalardan biri de biziz. Tüm Yerel Sen'dir. Aynı şekilde Sayın Genel Başkan Özgür Özel'e yapılan bu saldırıyla ilgili de ilk açıklamayı yapan bugün Tüm Yerel Sen'dir. Tüm Yerel Sen'in tutumu diğer sarı sendikalara benzemez. Biz haktan, hukuktan, adaletten ve emekçiden yanayız. Yani biz çıkıp da alkışlamayız, adaletsizliği alkışlamayız, hukuksuzluğu alkışlamayız. Aman bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyiz. Ya bugün Tüm Yerel Sen'i az çok devamlı anlatıyoruz sizlere, gelip gidiyoruz. Siz çok iyi biliyorsunuz bizi. Ee, bilmeyen ne yazık ki hala siyasiler var, bürokratlar var. Bugün Tüm Yerel-Sen dokuz Eylül bir çift mavi göz ışığında kurulan bir sendika. iki bin on üç yılında. Emek, Vatan, Cumhuriyet şiarına kurulan bir sendika. Atatürk ilkelerini, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkanlar da biziz. Ama ne yazık ki hala bazı siyasiler, dün sağ olsun Sayın Genel Başkan Özgür Özel bu saldırıyla ilgili sendikaların tutumunu tutumundan dolayı teşekkür etti. Biz de buradan Sayın Genel Başkan Özgür Özel'e teşekkür ediyoruz kendisine. Bizler bugün kime yapılırsa yapılsın o saldırıyı hak etmiyor. Çünkü burası Türkiye Cumhuriyeti, sosyal devlet, burası hukuk devletidir, polis devleti değildir. Aynı zamanda kimse çıkıp da birbirine durup dururken tokat atamaz. Buna hiç kimse de izin vermez.
Evet, yani konumla da alakası yok aslında dediğiniz gibi.
Tabii ki. Tabii ki yok. Konumla alakası yok. Yani biz bugün kime yapılırsa yapılsın doğru bulmuyoruz.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın tabii ki bir ara vardı biliyorsun, annesine küfür ettiler. Aynı tutumu sergiledik. Kimse kimsenin annesine küfür edemez. Anneler büyük bir değerdir bizim için.
Evet. Bizim toplumumuz için çok kutsal ve çok önemlidir.
Başımızın tacıdır. Tabii kutsaldır yani. Biz burada hiçbir parti ayrımı yapmıyoruz. Ama nerede adaletsizlik varsa, nerede hukuksuzluk varsa karşısında olmaya devam ediyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesiyle ilgili tavrımızı da koyduk. Hala aynı düşüncedeyiz. otuz beş yıllık bir diplomayı iptal edemezsiniz. Böyle bir şey yok. Bu zamana kadar neredeydiniz? Bunu sorar insanlar. Ne zaman Cumhurbaşkanı aday adayı olup o zaman mı bu akla gelindi? on beş buçuk milyon insan oy verdi. Bugün sandıkta oy verdi. Ekrem İmamoğlu'na oy verildi. on beş buçuk milyon insanın iradesine de saygı göstermek gerekir.
Ki İstanbul çok önemli bir kent yani.
Tabii ki. Tabii ki.
E, yerel seçimlerde zaman zaman siyasetçilerle konuşurken de söylüyorum.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı Erdoğan da demişti ki İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder.
Türkiye kaybeder.
İstanbul gerçekten siyasetin çok önemli mihenk taşlarından biridir.
Evet, ekonomiyi görüyorsunuz. Yani bugün Ekrem İmamoğlu'nun E, tutuklanması ekonomide birçok şey kaybettirdi bize. İnanın ki çok şey kaybettik.
E, ekonomi eşittir güven çünkü.
Ekonomi, tabii ekonomi eşittir güven. Bugün insanlar adalet, tabii ki.
Güven eşittir adalet.
Yani devletin dini adalettir. Ya bunu her zaman söylüyoruz. Bizim e, gerçekten son zamanlarda e, o kadar büyük bir mücadeleler söz konusu ki tüm yerel olarak bizler hem emekçimizin hem bugün adaletsiz, hukuksuzluk yapılan gerek Ekrem İmamoğlu'na, gerek Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, gerek bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, Özgür Özel'e yapılan saldırıları kınıyoruz, tekrardan kınıyoruz. E, bu karşılığı, bunun durumun karşısında durmaya devam edeceğiz. Bizler emekten, emekçiden ve adaletten yana olmaya devam edeceğiz.
Şimdi peki sizin e, yetkili olduğunuz yerel yönetimlerle birlikte yaptığınız toplu iş sözleşmeleri sona erdi mi? Devam edenler var mı?
Şöyle,
Hem bağladıklarınızda bir memnuniyet sağlanabildi mi? Hem de devam eden varsa orada süreç nasıl işliyor?
ya şöyle toplu sözleşmeleri zaten biten de var, devam eden de var. Çünkü biliyorsunuz bir yıldan bir yılda yapılıyor, üç yılda yapılıyor. Hı. Bazı yerlerde yaptık, bazı yerlerde devam ediyor. Yani bu süreç olarak da e, toplu sözleşme bir sıkıntı yaşamıyor.
Zorladı mı sizi peki?
E, tabii ki zorluyor. Bugün çünkü ekonomi daha da kötüye gidiyor. E, emekçiler tabii işveren bu konuda zorlanıyor. Tabii emekçinin de bir beklentisi var. E, aynı şekilde bugün Yunus Emre'de, Yunus Emre Belediyesi'nde işte bir sıkıntı yaşandı. Hala yaşıyoruz o sıkıntıyı. Sosyal denge tazminatları ödenmedi. Bir toplu sözleşmesi yapılamadı. Yani e, bunlarla ilgili sürekli bir diyalog halindeyiz. E, belediye başkanlarını anlıyoruz. İlk yılları ve borçlu belediyeleri borçlu aldıkları için de bir yandan borç ödemeye başlıyorlar. E, ama emekçi de aynı zamanda bir emeği var. E, çıkıp da kimsenin emeği tabii ki burada sorgulanamaz. Emekçinin hakkının verilmesi gerekir. E, bir mücadele içerisinde devam ediyoruz. Aynı zamanda e, bir yetkiyi aldığımız yerler var. Bu dönemde ilk defa yetkili olduğumuz yerler var. Kastamonu Belediyesi, Tokat Belediyesi, Zile, Afyon Belediyesi gibi yeni belediyeleri aldık. İl belediyelerini aldık. Bunun da mutluluğunu yaşıyoruz. Buradan emek veren hem genel merkez yöneticilerimiz, M Y K üyelerimize, gerekse şube başkanlarımıza tebrik teşekkür ediyoruz bu konuda. Bir örgütlenme sekreteri olarak da. on beş Mayıs zaten yetki dönemimiz bizim. Ve bu dönemde bayağı bir mücadele içerisinde yürütmeye çalıştık. Yürüttük de başarılı da olduk. Birçok ilçede başarı gösterdik. Bundan sonra da tabii emekçilerle birlikte omuz omuza haklarını, hukuklarının daha iyisini nasıl iyileştirebiliriz? Bunlarla ilgili hem çalışma yapmaya devam edeceğiz, hem de yap bunlarla ilgili görüşme yapacaksa görüşme yapmaya devam edeceğiz.
Hiç grev söz konusu oldu mu bu görüşmelerde?
Oldu. Grev değil. Bizde şöyle e, iş bırakma eylemi yaşandı. Bu iş bırakma eylemi yakın zamanda Konak'ta oldu. Konak Belediyesi'nde oldu. Hı hı. Geçen hafta bir Konak Belediyesi'nde oldu ama e, sanırım hala sosyal denge tazminatı ödenmedi. Yine bir e, iş bırakma eylemi söz konusu olabilir.
Hmm, o da kapıda diyorsunuz yani.
Tabii o da kapıda. Yani o da kapıda. Ee, bizim yapabileceğimiz gerçekten bazı konular var böyle. Belediye başkanlarını da anlıyoruz. Yani onlar da çaresiz aslında baktığınız zaman. Ama e, bizler de çaresiz kalıyoruz. Bugün emekçiler mi çaresiz kalıyor?